İnsanlara tam da kılavuz olabilecek bir karga hikayesi var. Bu karga bildiğiniz gibi değil. Çevreye hayli duyarlı.
Duysun değil mi? Ses kontrol. Ses.
Ses kontrol. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam lan Berkay.
Şimdi bizim bir ninjamız vardı. Bunun tanıtımı daha gelmedi ama bir ara video olarak bunu atmak istedim. Neredeyiz? Zaman çatlağındayız. Gördüğünüz gibi CH0 Marmara, işte ZC Efsun normal. Şimdi Ninja ile nasıl yaparız burada? Birçok arkadaş 110'dan sonra, ya gerçi 110'a kadar ormanda kasmak da büyük sıkıntı. O yüzden 110'dan sonrası için bir yol gösterici bir harita olsun. Bir de çok hani açıkçası merak edilen bir konudur bu. 110'dan 120'ye kasmak. Şimdi ben neler kullanıyorum ona bakalım. 10 kritikli bir silah fişim var. Gayet yeterli. Metin keseceğim sonuçta. 15 rüzgar 6 büyü. Şöyle 15 rüzgar 10 HP absorbe. Aura klasik. 8 odaklı bir kuşağımız var. Şöyle 42 ortalama. Puzun gücüyle bir işimiz yok. Oralara aldanmayın. Kahraman olmasına da aldanmayın. Herhangi bir set bonusu yok zaten. 42 ortalamalık bir tane zehir kılıcı. Yani sen bunun düzünü serverında 7-8 won'a falan çok rahat bulursun. Dragon kapşonum var. Bunun dragon olması tamamıyla herhangi bir tercih sebebi falan değil. Pazarda bu vardı. Bunu almak zorunda kaldım. 15 rüzgar var. 10 ok savuşturması var. Gayet güzel. 10 büyüsü var. 10 şeytanı var. İş görüyor. Zaten daha sonra satacağım. Gidecek yani. Şöyle bir mavi ejderha suite'i. Defansı biraz yüksek olsun diye bunu tercih ettim. 20 büyü kendinden var. 1000 HP'si, 10 HP absorbesi, 10 da rüzgarı var. HP absorbeyi maksimumda tutmak her zaman önemlidir. Faydasını görürsünüz. Bileziğim de aynı şekilde 15 rüzgar, 5 HP absorbe, 10 büyü. 6 da şeytanı var. İş görür. Titan 12 güç, 6 şeytan dönüşümde kullandığım bir titan. Çok bir numarası yok. 20 şeytanlısını falan alırsınız, geçersiniz. Tılsımda da çok ekstra bir şeye gerek yok. 4 savunma var. Zümrütümüz boş. 20 şeytanlı klasik bir zümrüt. Gümüş kolyeye şöyle cevherler eklersiniz. Rüzgarı arttırırsınız. Ondan sonra 6 ruh kemerim var. Ben ateş ayakkabısını kullanıyorum. Dayanıklılığı arttırmak amacıyla rüzgarın ayakkabısını da takabilirsiniz. Altın bezeli olanı. Ondan sonra göstermediğimiz bir şey kaldı mı? Kalmadı galiba. Kahramanlık kullanıyorum. Tecrübe yüzüğü. Zaman zaman şunu takıyorum. Zaman zaman bunu takıyorum. Şununla bir işimiz yok. Bazen otaya alırsam şöyle dandik bir çakramla otomatik hava koyuyorum. Petimiz tip 6 nesi. Mini dalımız var. Şöyle savunma markası falan. 150'lik savunmamız var. Bunlar ucuz olur. Bulursunuz. 150-100. Defansımız 851. Bunu basınca 1000 defans.
Şöyle metin keserken kullanmalık ucuz yolu şebnemlerimiz var. Yabimizi kullanıyoruz. Ondan sonra başka da bir ıvırımız zıvırımız yok burası için. Yani buranın total amacı defans yüksek olsun, rüzgar büyü. Aralarda da olursa okları savuşturma sanki şu rahiplere yarıyordu diye hatırlıyorum. Şimdi biz bir tekrar bir test alalım. Şu anda dondurma etkinliği de var. XP'miz %335. Ek olarak şunu söyleyebilirim. Ben Manu'ya biniyorum ama şurada da bir savunmalı yırtıcı aslanımız var. Dayanıklılığınızı arttırabilirsiniz onunla. Onun savunma da oradan gelir. Şöyle 15-16K hasarlarla kesiyor. Özüt kullanıyorum. Bunları artık biliyorsunuz bulması kolaylaştı. Tercih edebilirsiniz. Şöyle bu şekilde rahat rahat kesebiliyoruz. Dediğim gibi bazen de element korumayı takıyorum. Rüzgarı daha fazla yükseltmek için. Şu an rüzgar direncim 98. Bazen bu işte şunu taktığımda işte takalım mesela, şunu çıkaralım. Oldu sana 108. Geldik, metin var abi. Tak tak tak. Tabi sen bunu çok ekstrem de dizebilirsin. Yani ben 110 oldum, 120'ye çok daha rahat kasmak istiyorum falan dersen tabii ki ağına eli tutulmaz. Metinli bir zehir alırsın. Rahat edersin. Ama çok fazla masraf yapmak istemiyorsan da ortalama bu şekilde idare edebilirsin. Çarımızın biyoloğu Zelkova'da son 3 tane kaldı. Biyolog hatırlatmasını da o şekilde yapalım. Biyolog araştırması. Şöyle 22 verdik. 3 kaldı. Gayet bu şekilde temiz temiz kasılıyor. Ben 117'de girdim, evet. Ondan sonra yani bugün kasmaya başladım. <clears throat> Akşama da 120 olurum diye düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde yabimiz, mabimiz, işte dondurmamız falan fistan takılıyoruz. 120 olmak dileğiyle. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yaşamıyor. EP absorbe sonrasında sayesinde de işte soyusunu ayakta kalıyor. Bir problem yok. Siz de bu şekilde çarlarınızı 120'ye atabilirsiniz. Dediğim gibi benim şu an mevcut kestiğim itemler bunlar. Ekstralarla siz daha güçlendirebilirsiniz. Yani ninja karakter bu şekilde kastırabilirsiniz. Yani illa çakram alayım, çakramın tepesinde koşturayım yerine bir tane zehir kılıcıyla da bu işi halledebilirsiniz. Daha az maliyetli olur. Ha, imkanın vardır. Yan karakterin işte şampiyondur, zodya vardır. Verirsin, onunla da keser. O daha iyi olur. Daha çok hasar çıkartır. Daha seri olur. Ama orta segmentte minimal seviyede budur diyebiliriz. Teşekkür ederim.